Merhaba, bu videomuzda ihracata iki bin yirmi iki yılı itibarıyla başlamak için uygun olabilecek bazı nedenleri derlemek istedik. Umarız size planlamalarınız esnasında düşüncelerinizi toparlamak adına yardımcı olacaktır. Yeni yıl bireyler özelinde yeni başlangıçlar için iyi bir karar verme ve motivasyon fırsatı olabiliyor. Bir firma için de ihracata başlama kararı almak bazen hem bütçe planlaması hem küresel yol haritasının netleşmesi gibi nedenlerle yeni yıl beraberinde gerçekleşebiliyor. iki bin yirmi iki yılı özelinde ise ihracata başlama planları yaparken şimdi bahsedeceğimiz beş önemli nedeni ve odak noktasını da gözden geçirmek faydalı olacaktır. Pandemi şüphesiz hem yerel hem küresel ölçekte dengeleri alt üst etti. Ancak dengeler en bariz şekilde uluslararası ticaret için değişti denebilir. Küresel konteyner krizi, artan nakliye fiyatları, uzak coğrafyalar arası ticareti sekteye uğratırken, yeni ülkeler, yeni ürünler ve yeni yollar arayışları da ticaretin seyrini değiştirdi. Daha önce önemsenmeyen pek çok ürün önem kazanırken, pek çok ürünün önemi azaldı. Birçok ülke ticarette zorlanırken, ihracat devleri gerilerken, gelişmekte olan ülkeler, yeni rotalar, önemli coğrafyalarda bulunan ülkeler ise ihracat atakları yaptı. Türkiye'de de tarihi ihracat rekorları bağımsız rakamlara bile bakıldığında pek çok sektörde ölçülebilir hale geldi. Yeni dengeler doğru analiz edilir ve iyi yönetilirse, ihracata başlamayı düşünen firmalar için de elbette motive edici olduğu kadar fırsat kaynağı da olacaktır. Her yönden doğru ve sürdürülebilir gerçekleştirilen ihracat, bir firmanın gelişimini ve büyümesini hızlandırabilecek en önemli kaynaklardan biridir. Riskler asgari düzeye çekilerek doğru hamlelerle stratejik ihracat her firmayı büyütmekte, büyüyen firmaların atağa geçmesini sağlamaktadır. Eğer her ölçekte sürdürülebilir bir altyapı kurduysanız, ihracat sizin için de en doğru büyüme hamlesi olabilir. Doğru işletme hamleleri için doğru ekip şarttır. Üretimden destek ekiplerine, satış ekibinden operasyon ekibine, her adımda doğru kararları alabildiyseniz, verimli, iletişimi yüksek, eğitime açık, üretken bir takım oyunu oluştu ise, ihracat için sağlam bir altyapınız var demektir. O halde diğer şartlar ve stratejiniz de hazır ise, ekibi yeni kavramlarla da değerlendirmek, birlikte ufkunuzu daha da geliştirmek için zamanı gelmiş denebilir.
Personellerinize ek olarak ya da personel eksikliğinde outsource yani dış kaynak kullanımı olarak değerlendirebileceğiniz çeşitli alanlarda sizinle uyumlu çalışabilecek iş ortaklarınız da işinizi kolaylaştıracak, hatta çoğu zaman imkansızı mümkün hale dahi getirebileceklerdir. Doğru ortaklıklar, doğru dış ekip, doğru çoğul takım çalışması ihtimali de ortada ise ihracata başlamak için zaman doğru olabilir. Altyapınızı kullanmak için doğru pazara doğru hamle ile girmeyi de hedeflemeniz gerekir. Hedeflerinizi her ülke pazarı için stratejik olarak belirler, ülkeleri stratejik önceliklendirirseniz ihracatta başarı şansınız çok yüksek olacaktır. Bazı ülkeler için stratejiniz hazır, zaman ve koşullar uygun görünüyor ise hamlelerinize hızlıca başlamanız doğru olacaktır. Fırsatları kaçırmamak için bazen en doğru olan hemen harekete geçmektir. İhracatınız için doğru stratejiye birlikte karar vermek isterseniz bizden her zaman danışma randevusu alabilir. İhracatınızın en doğru şekilde doğrudan yönetilmesi için ise her zaman hizmet alabilirsiniz. ZAOZ'a kuruluşunun ilk yılında gösterdiğiniz ilgi için teşekkür eder. Yeni yılın size ve sevdiklerinize başarı, mutluluk, sağlık ve huzur getirmesini temenni ederiz. Bir sonraki rehber videomuzda görüşmek üzere.